Ya o borç kapanacak ya da ben gelmem demiştim.
Hala borçlu, hala para değil.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer'de Halit ve Nejla arasında sular durulmazken bugün bir şok yaşandı ve Halit tarafını seçti ve diğer stüdyoya Nejla'nın yanına giden Halit annesini gözyaşları içinde bıraktı ve Nejla hala daha borcumu ödeyelim diye konuşurken Nejla bu paralar kolay mı kazanılıyor dedi ve ekledi. Annesi Yeter Hanım adeta ağlıyor ve gözyaşı döküyordu. Çünkü Nejla'nın ödetmek istediği parayı kocası kazanırken çok zorluk yaşamıştı ve geçen dönemde, yani bundan 15 sene önce kocası Almanya'da yükseklikten düşerek hayatını kaybetmişti ve bu paraları o sayede kazanmış ve adeta herkesi şok eden o cümleleri kullanmıştı ve Yeter Hanım ağlarken kimse gözyaşlarını tutamadı ve herkes ağlamaya başladı. Çünkü onun kocası gece gündüz yerden 300 metre yukarıda çalışıyor ve Yeter Hanım her gün ölmesin diye dua ediyordu. Fakat bir gün yükseklikten düşerek maalesef hayatını kaybetmiş ve Yeter Hanım bu acıyı unutamamıştı ve ardından Halit ise adeta annesine bakıyor, hatta gidip sarılmak istiyor ama yapamıyordu. Çünkü Nejla onu bırakmıyor ve sürekli annesini suçlaması gerektiğini söylüyordu. Fakat Aysun Hanım en sonunda annesine sarıldı ve beraber ağlamaya başladılar ve Yeter Hanım'ın gözyaşlarını silerek adeta arkasında olduğunu, yani Yeter Hanım'ı desteklediğini herkese göstermişti ve bu olanlara Şadıman Hanım tarafsız kalarak adeta gözyaşları içinde kala kalmıştı. Çünkü nereye baksa her yerde bir sıkıntı vardı ve Yeter Hanım'ın acısı gerçekten de onu yıkmıştı ve ani bir kalp rahatsızlığıyla hastalandı ve arkadaşlar gerçekten de Yeter Hanım'ın çok duygusal anları var ve geçmişte yaşadığı üzüntüler ve acılar şimdi oğlunun aynı hatayı yapmasını istemiyor ve sürekli Nejla'ya kızıyor ve Nejla'ya artık bu paralar kolay kazanılmadı ve sen bizim paramıza göz dikiyorsun dedi ve Nejla ben para demedim, bana oğlun geldi özel okulda çocuklarını okutabilirsin dedi. Ben de gittim özel okulda çocukları kaydettirdim dedi. Şimdi burada ben mi suçluyum derken Halit ise Nejla'yı sakinleştirdi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.